Yeni sezonda birbirinden iddialı yeni başlayacak yedi dizi belli oldu. Eğer siz de bu dizilerden birini bile seyredecekseniz, videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede herkese sayımızı göstermiş oluruz. Hiç uzatmadan birinci dizimiz ile başlayalım. Cennetin Çocukları. T R T birin yeni sezondaki iddialı yapımlarından biri olan Cennetin Çocukları, çok yakında izleyiciyle buluşmaya hazırlanıyor. Motto, yapım imzası taşıyan dizinin çekimlerine altı Ağustos'ta Ayvalık'ta başlanacak. Yönetmen koltuğunda Soner Caner'in oturduğu dizinin senaryosu Ali Kara'ya ait. Hikayede Büyük İskender'in çocukluk yılları ve sonrasında yaşadığı zorluklar, dram ve mücadele dolu bir anlatımla işlenecek. Başrolde yer alan İsmail Hacıoğlu, Büyük İskender karakteriyle yine performansıyla çok konuşulacak. Onun kuzeni Adem'e hayat verecek olan Ali Gözüşirin, dizide Ecem Çalhan'ın canlandırdığı Sezen ile partner olacak. Başrol kadın karakter Gönül için daha önce Leyla Feray'la anlaşılsa da, senaryo değişiklikleri nedeniyle yeni bir oyuncu arayışı başladı. Gönül karakteri için adı geçen isimlerden biri de Özge Özacar. Güçlü kadrosu, etkileyici atmosferi ve dramatik yapısıyla Cennetin Çocukları, şimdiden sezonun en merak edilen projeleri arasında. İkinci dizi, Aile Bir İmtihandır. Kenan İmirzalıoğlu tam yedi yıl aradan sonra televizyon ekranlarına güçlü bir rolle geri dönüyor. Aile Bir İmtihandır, yani kısaca A B adlı dizi, O G M Pictures imzasıyla yeni sezonda A T V'de izleyiciyle buluşacak. Acı Hayat, Ezel ve Karadayı gibi unutulmaz yapımlarla hafızalara kazınan İmirzalıoğlu, bu kez geçmişiyle yüzleşen başarılı bir doktoru canlandırıyor. Ailesinden uzak, kendi düzenini kurmuşken, yıllar sonra yeniden aynı aileyle bambaşka koşullarda karşı karşıya gelen karakterin içsel çatışmaları ve vicdan mücadelesi derin bir dramatik anlatımla ekrana taşınacak. Bazen aile hayattaki en zor sınav olur mottosuyla tanıtılan dizi, hem İmirzalıoğlu'nun dönüşüyle hem de duygusal yapısıyla şimdiden sezonun en çok konuşulacak projeleri arasında yerini aldı. Senaryo ekibinde Eylem Can Polat, Deniz Gürlek, Melih Özyılmaz ve Melek Seven gibi usta isimler yer alıyor. Aile temasıyla güçlü bir yüzleşme hikayesi anlatacak olan bu yapım büyük merakla bekleniyor. Üçüncü dizi, Halef. Now ekranlarında yayınlanacak olan Halef, Köklerin Çağrısı yeni sezona damga vurmaya geliyor. İlhan Şen, Aybüke Pusat ve Biran Damla Yılmaz'ın başrollerini paylaştığı dizide, aşk, güç ve sırlarla örülü çarpıcı bir hikaye izleyiciyi bekliyor. Başarılı bir cerrah olan Serhat, ailesinden gizli Melek'le evlenir fakat Urfa'ya dönüşüyle birlikte kendisini bir anda kan davasının ortasında bulur. İmam nikahıyla Yıldız'la evlenmeye zorlanan Serhat, geçmişiyle yüzleşirken hem aşkı hem de kimliği büyük bir sınavdan geçer.
Konağa gelen Melek ile birlikte sırlar bir bir ortaya dökülür. Çünkü bu hikayede kimse göründüğü gibi değildir. Veda Yurtsever'in de kadrosunda yer aldığı dizi, Urfa'nın tarihi dokusunda çekilecek etkileyici atmosferi ve güçlü prodüksiyonuyla dikkat çekiyor. Gül Oğuz'un yapımcılığını üstlendiği dizinin yönetmeni Deniz Çelebi Dikilitaş, senaristi ise Ercan Uğur. Halef sezonun en merak edilen projeleri arasında şimdiden yerini aldı. Dördüncü dizi, Çarpıntı. Star T V ekranlarında yeni sezonda izleyiciyle buluşacak Çarpıntı dizisi, kalplere dokunacak duygusal bir hikayeyle geliyor. Kalp yetmezliğiyle mücadele eden genç bir kız olan Aslı'nın yaşama tutunma mücadelesini konu alan dizide, Aslı'ya Lizge Cömert hayat verirken, onun dünyasını alt üst edecek Aras karakterine Kerem Bürsin hayat verecek. Babasız büyüyen ve geçimini bir kahve zincirinde çalışarak sağlayan Aslı'nın umut dolu ama zorlayıcı hayatına tanıklık edeceğiz. Dizinin güçlü kadrosunda ayrıca Deniz Çakır, üç çocuğunu yalnız büyüten fedakar anne Hülya rolüyle, Sibel Taşçıoğlu ise varlıklı bir ailenin dul gelini Tülin karakteriyle yer alıyor. İki farklı sosyal sınıftan gelen bu iki annenin yollarının kesişmesiyle birlikte aile, fedakarlık ve dayanışma temaları öne çıkıyor. O G M Pictures imzasını taşıyan dizinin senaryosu Deniz Dargı, Cem Görgeç ve Mevsim Yenice tarafından kaleme alındı. Çarpıntı hem oyuncu kadrosuyla hem de güçlü dramatik yapısıyla sezona damga vurmaya aday. Beşinci dizi Kıskanmak. Ay, yapım imzalı ve Now T V'de yayınlanacak olan Kıskanmak, bin dokuz yüz otuzlu yılların atmosferinde geçen çarpıcı bir dönem dizisi olarak yeni sezona damga vurmaya hazırlanıyor. Nahit Sırrı Örik'in aynı adlı romanından uyarlanan yapım, güçlü karakterleri ve psikolojik derinliğiyle dikkat çekiyor. Zonguldak'ta geçen hikayede, maden mühendisi Halit'in genç eşi Mükerrem, Hafsanur Sancaktutan, evliliğinde yaşadığı mutsuzluk sebebiyle Nüzhet'le, Selahattin Paşalı, yasak bir ilişkiye sürükleniyor. Ancak Halit'in içine kapanık ve kıskanç kız kardeşi Seniha, Özgü Namal, bu ilişkiyi fark ettiğinde olaylar dramatik bir hal alıyor. Seniha'nın kıskançlığı, bastırılmış duyguları ve intikam arzusu dizinin merkezine yerleşiyor. Mehmet Günsür'ün de kadroya katılmasıyla zenginleşen oyuncu kadrosu, yüksek bütçeli prodüksiyon ve Nadim Güç yönetmenliğinde çekilecek olan dizi, izleyicilere görsel ve duygusal olarak unutulmaz bir deneyim sunmayı vaat ediyor. Kıskanmak, kıskançlığın insan ruhunda açtığı derin yaraları gözler önüne serecek. Altıncı dizi, Gözleri Karadeniz. A T V ekranlarında yeni sezonda izleyiciyle buluşacak olan Gözleri Karadeniz, hem güçlü oyuncu kadrosu hem de sürükleyici senaryosuyla sezona damga vurmaya hazırlanıyor. Başrollerde Halit Özgür Sarı ve Özge Yağız'ı buluşturan dizide, Karadeniz'in asi ruhuyla yoğrulmuş bir intikam ve aşk hikayesi izleyiciyi bekliyor.
Hikaye, yıllar önce terk edilen Azil'in ailesine dönüp Maçari soyadını sahiplenmesiyle başlıyor. Ancak Azil'in gelişi, ailesi içinde büyük çatışmalara ve sırların açığa çıkmasına neden olur. Üstelik bu dönüş, onun hayatına beklenmedik şekilde giren avukat, Güneş'le yaşadığı derin duygularla iyice karmaşık bir hal alır. Mehmet Özgür, Ayten Uncuoğlu, Mustafa Açılan, Onur Özaydın, Gizem Arıkan, Erol Babaoğlu ve daha birçok usta ismin yer aldığı kadro, hikayeye güçlü bir derinlik kazandırıyor. Altan Dönmez ve Orkun Çatak'ın yönetmenliğini üstlendiği, senaryosu Ayberk Çınar, Ayşin Akbulut ve Simge Ayvazoğlu'na ait olan dizi, Karadeniz'in eşsiz doğasında çekiliyor. Hem görsel atmosferi hem de karakter derinliğiyle Gözleri Karadeniz, yeni sezonun en dikkat çeken yapımlarından biri olmaya aday. yedinci dizi Yükseliş. Efsane oyuncu Oktay Kaynarca uzun bir aradan sonra yeniden ekranlara dönmeye hazırlanıyor. Henüz resmi olarak açıklanmasa da medyaya yansıyan bilgilere göre dizinin ismi Yükseliş olacak ve büyük bir değişiklik olmazsa bu isimle yayınlanması bekleniyor. Alışılmış mafya dizilerinden farklı olarak insan ilişkilerine odaklanan, sert ve yüksek prodüksiyonlu bir yapım olacak bu projede Kaynarca yine sert adam rolüyle izleyici karşısına çıkacak. Aksiyonun ve psikolojik derinliğin bir arada işlendiği hikayenin Aralık iki bin yirmi beşte A T V ekranlarında başlaması planlanıyor. Dizinin çekimlerinin ise Eylül veya Ekim ayında başlaması öngörülüyor. Oktay Kaynarca'nın bu iddialı dönüşü hem karakteriyle hem de projeye yüklenen büyük beklentiyle şimdiden sezonun en çok konuşulacak işlerinden biri olacağını gösteriyor. Yükseliş, izleyiciye güçlü, etkileyici ve farklı bir deneyim sunmaya geliyor. Bu yedi dizinin haricinde, ekstra olarak çok sorulan Aras Bulut İynemli'nin yeni projesiyle alakalı da bir haber var. Now, İtalya'nın efsane dizisi Doc, Nelle Tue Mani'yi Türkiye'ye uyarlıyor. Gerçek bir hikayeden uyarlanan bu medikal drama için başrol Doc karakteri Aras Bulut İynemli'ye teklif edildi. Alışık olmadığımız bir rolde onu izlemek sizce nasıl olur? Yapımcılığını Selen ve Berke Sevigen'in üstlendiği dizi iki bin yirmi beşte Now'da ekrana gelecek. Dizinin Türkçe isminin ise İkinci Hayat olması bekleniyor. Yeni dizilerle ilgili gelişmeler, yeni haberler oldukça videolar paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleri açıp beklemede kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.